Erden Timur abi artık transfer yapma. Dur artık.
Çok çalışacağım.
Karşıya da gelmişken sana diyeyim. Dur artık. Ben Fenerbahçeliyim. Dur artık. Biz de iyi transferler yaptık ama yani sen biraz abartıyorsun. 92 tane kanat ne yapacaksın o kadar abi? Dur artık. İyi günler abi. Erden Timur'la da konuştuk arkadaşlar az önce.
Kardeşimi
Gerçekten çok transfer yapıyor yani. Dayı bir dur yani. O kadar. Ne yapacaksın o kadar transfere? Beni almadı sağ kanada. Beni de alsın Galatasaray'a, tam olalım. Ben kaldım. Şimdi WYS bir kill daha geliyordu. Yemedi. Acele ettim W atmakta ya, atmamalıydım. Lulu tüm farmları çalıyor. Lulu adınız Eray mı? Mesela düşünüyorum Eray kimi döver? Eray'la kim kapışsan isterdim LoL evreninden. Ya böyle düşün. Hani gladyatör arenası gibi bir yer var, tamam mı? Etrafında biz izleyiciyiz. Eray'la Taric bir dövüşsün isterdim ben ortada. Fena bir dövüş ama böyle yani. Fena izlerdim bak.
En kötü.
Gerçekten sarardı o vs bence. O vs izlenir aga. Ben sizin de onu beğeneceğinizi düşünüyorum. Düz yürüyeceğim ve dodge'layacağım. Çok kolay olacak.
Hadi ateş edelim artık.
W oturttursaydık. İyisin aman. Aman aman oğlum dur. Dur. E'yi de yemedi Thresh. İyi çıktı oradan. E'yi yese bize kill aldırmıştı.
Eğilsen iyi olur.
Hayır büyük farm gitme artık ya. Ne olur kaçma artık büyük farm. Ya bu arada cidden arkadaşlar chatte hala trollüyor sananlar var ama hani Eray harbi Aleyna Tilki fan. Ağır.
Gerçekten işe yaramıyor.
Hani hard fan. Anladın mı? O işin şakası değil yani, biz hani hadi makara olsun diye adama gidip şarkı söylettirmedik. Cidden fan.
Daha neler? Daha neler? Lulu alacaksın bunu. Çok iyi oğlum. VP helal bu arada. Fıstık gibi oynadı. Fıstık gibi. Fıstık gibi oynadı Lulu. Vallahi eline sağlık hatta bak. Daha da yazacağım yani. Ya diğer kill de aldırtmak istedim arkadaşlar ya. Kaçabilirdik koşsak ama hani kill almak daha iyi şu anda. Çünkü çok iyi kullanacağız yani buradan aldığımız goldları. 150 gold az değil. Asist parası aldık oradan biliyorsunuz.
Şeytan doldurmadı. Ben doldurdum.
İki tane asist yapsan kill eder yani. Attım kapanı.
Geri çekil.
Güzel. Kapanı da bir ikisini de yiyebileceği şekilde atıp Sivir'i de E atmaya zorladım. Buradan skorumuzu aldık. Tek kötü giden taraf önceki oyun bizde fidleyen Rumble var. Şimdi midde Fizz oynuyor. Yine fidliyor. O adam nasıl duracak acaba?
Hadi uslu uslu oynayalım. Dermişim.
Yani koşardın yani bence de. Koşardı. Vallahi kaçardı oradan. İstemedi bir. Lan dur şuradan gidebilir miyiz oraya?
Tamam bitti gidelim.
Erden Timur geldi Lulu'yu kesmeye. 6 gelebilir. Burada 6 olursa ultimiz var. Bizim Fizz bayağı zayıf.
Evet deliyim. Raporum bile var.
Fizz ciddi anlamda zayıf. Alayım oradan ejderimi. Zed gölge atıp çalmaz inşallah.
Hep hazır alamaya.
22 canı da gördük ejderi kesiyor ki. Yani. Garip. Ultimiz var. Tapta canlar full. Hemen ulti açtığınız gibi arkadaşlar bir sağa sola bakın.
Hayır.
Bir barikat alıp defolup gitme fikri gerçekten çok aklıma yattı.
Tamam. Bu wave'i de pushlarız. Problem yok. İyi çıktık. Şimdi bu adamı kesme düşüncesindeyim de Jarvan gelmez inşallah.
Görüşürüz.
Oh, ölmedi. Onu yese flash auto atacaktım bu arada.
Gerçekten çok iyi.
Ölmedi mi? Oh. Hayır ya. Ay! Of! Of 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 of. Yok artık ya. Yok artık ya. Dans dans adamlarla.
Nerede kalmış?
Gerçekten inanılmaz ya. İnanılmaz arkadaşlar. Helal oğlum Eray. Eray değil bu arada. Eş Buram çok güçlü arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü yani. Ben geldim buraya. Ölür müsün? Lulu'yu seçti.
Çalışıyorum.
Evet, yine bir canlı hayattayız. Ultisi varmış. Vallahi yoktur diye yanaşayım dedim, ultisi varmış. My bad. Burası da my bad oldu birden. Hadi bakalım. Ya yok, ben kesmeyip dalga geçecektim. Jarvan geliyormuş. Thresh'ler şey yapar bilirsiniz ya. Arkaya böyle fener atar korkutmak için. Onlardan yaptı sandım. Eleman gerçekten atmış. Yani biri gerçekten gelmiş.
Sen bir de kız kardeşim.
Biraz dalga geçelim dedik. Bedeli ağır oldu. Karşıdaki Erden Timur gerçek mi? Sence gerçek mi? Bak bunu bir sana sormak istedim şu anda. Hocam bu adam oyunu bitirdi Lee Sin. Haberin olsun yani. Karşı jungle maçı bitiriyor. Hani istersen bir şey yap. Düşünsene harbi gerçek Erden Timur'muş değil mi? Adam LoL girmiş. Saat 22.51. TR'de sol akıyor.
Bir yandan Ramos'u düşünüyor. Ramos'u nasıl çözeceğiz diye böyle. Bir yandan harbi garip olurdu. Yani ben bayağı şaşırırdım. Büyük ihtimal. Erden Timur maçına geldi. Heh, çok riskli oldu diye de başlık gir bir de. Lee Sin tapa gitmiş.
Ne olabilir ki?
Öldük ki. Yani arkadaşlar Lee bir uyansan mı artık? Tapa gidiyor, tapta da ölüyor bir de. Dur bakalım, belki çözülür oyun hala.
Darmışım.
Biz gelemiyoruz. Irelia'nın stun'ı varsa oynayabilir belki. İyi bir şey yaptılar.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
EQ'suna bitkinlik atarım. Ama kesmemiz lazım sonra. Lee Sin bloklama artık abicim. İyi şarttan. Bitkinlik var arkadaşlar. Bitkinlik böyle bir büyü. Baitleyeceksiniz rakipteki kasmış isimleri ve paralarını alacaksınız böyle. 900 gold verdi bana. Hiç az değil. Küçümsenecek bir fiyat değil. 3 kill parası. Bir base atacağım.
Hemen döneceğim.
Karşısı full AD gibi yani karmayı görme, sayma. Zaten daha supportive bir build kasıyor. Tank olacak takımı için.
Evet deliyim.
Şöyle kritiğini alalım.
Raporumu
Uzak görüşü unuttuk. Onu da alalım. Hızını da tazeleyelim. Lane'e hızlı gidelim. Bu oyun Dominik lazım. Runaan lazım. Onları acil bitirmeliyiz.
O tam bir
Bir ulti atacağım. Hem ilk vuruş gitsin hem şurayı bir oynayalım. Hazırlayalım.
İyi
Evet, Jarvan gelecek. Bu sefer bitkinliğimiz yok.
Varsayacağım.
Flash'la belki çıkılabilir. Fizz'in geldiği garip bir yer. Bir canlı Sivir'i kesmiş. Fark etmez. Kessin de.
Önemi yok.
Gerçekten çok iyi.
Şimdi ebedi kılıcımız bitti arkadaşlar ve biliyorsunuz sadece bir Runaan kaldı. Runaan bitince gerçekten işler güzel olacak. 10 saniye kaldı Drake'e, jungle'ımız base atıyor. Ne yapıyorum ben de?
Ne yapacağım? Nerede kalmış?
Vazgeçti mantıklı.
Canımı okuyordum.
Ama support öldü. Uçup Jarvan'ı bana doğru tepmesin de. Başlamadık. Buraya yanaşalım arkadaşlar. Burası güzel gibi. Tamam, bay bay. Sizle uğraşamam. Al sana da slow. Ne vuruyor abi bu adam? Ve hasar yemiyor. Karmadan şaşırtıcı bir şey yani gerçekten. Oyun tarzı. Hiç vuramıyoruz Karma'ya ve acil Dominik yapmalıyız. Acil yani. Yapmadığımız sürece ona vuramamaya devam edeceğiz. Zırh enter gidiyor şu anda. Thresh'in Q'lar biraz gizemli. Gizemli Q'lar biraz. Bir eli istemediği sürece ondan farm alamazsınız. Belki Drake'i çalarım ultisi. Thresh'e de.
Düşüneceğim ya. Patlatayım gitsin.
Tamam, burası güzel gibi. Yani gitmeden biraz oraya vurayım dedim de. Kimse beni göremedi. Zed'le 1v1 kaldık. Zed 6-2. Yani onunla pek bir şey yapamazsın. Tekledi bize.
Bunların az önce planladım.
Bu Slow'un kaçması kötü oldu ama vurmaya devam. Red'im var. Slow yiyorlar sürekli. Vuracağım, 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 vuracağım. Zed'e geçtim. Aha, roket gitti.
İyisen iyi olur.
Tamam, Lulu'yu da kaçırdık buradan.
Olabilir ki.
Garip ilerliyor gerçekten. Yani bir canla kaçıyorlar sürekli. Can sıkan bir durum. O biraz problem.
Baksana karmaya bir şey olmuyor. Bir de yediğimiz damage'a bak. Zırh eşyalarıyla. Hemen burayı da alacağım. Base atacağım şimdi. Runam bitti. Hatta atmayacağım, koşacağım. Çünkü üstün içindeyim zaten. Hadi bakalım. Zed'i ne yapacağız Zed'i? Hadi Jarvan'dan bir şekilde bir şey yaptık, kaçtık. Zed'i ne yapacağız? Daha bunun Zed'i var. Buradan kill verdik ya. Lee Sin yine bir şekilde ölmeyi başardı yani. Hiçbir şey yapamıyoruz. Jinx maçı. Anla ki Allah. Basacağım, ben de basacağım. Çok sağlam bir jungle gap yedik. Anla ki olur öyle. Ben size videonuzu ayarlayayım. Biliyorsunuz yayın sonları video geliyor. Evet, maç hala bitmemiş. Bu maçı da mı taşıyacağız yoksa ya? Oraya gidiyor gibi yani. Hala bitiremedilerse taşıyacağız gibi. Mid'de de farm var. Top'u alacağım.
Bana yeni bir silah lazım. Ama bu silahım
Yani Fizz'e kaynak vermek rakibe kaynak vermek demek. Levelimiz de az kaldı. Yapacak bir şey yok ki. Aynı aslında karşı bot lane'le. Onların takımı çok kastı ya. Çok kastılar yani. Bir de daha çıkıyor ejder. Da birazcık onların şanslarını artık. Bize bak sıfır vuruyor abi. Bu adamı niye tepiyorsun? Zaten keseceğiz, bizden uzaklaştırıyor. Güzel. Minigun'da tarıyorum karmayı. Vallahi aldık galiba bu maçı, ben size diyeyim. Cidden bu maçı da aldıracağız gibi bunlara ya. Oraya doğru gidiyor.
Değil mi? Fena gidiyor hem de. Baron'u alalım.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam, bitti gidelim.
3K gold var. Flash duruyor. Bitkinlik duruyor. Oğlum sal, sal onu. Sal onu, bırak alsın. Bırak şunu bitir. Şimdi bunu al. Ha? Hala gördünüz mü? Baron'u bırakıyor. Kill almaya gidiyorlar. <laughs> Yani gerçekten çok garip. Biz hadi iyisin oğlum. Çık artık ama oradan. Seni hep kurtaramam. Of, ne kadar zor bir oyun ya. Ne kadar zor bir oyun. İnanılmaz. Harbiden izlediğiniz tüm maçları unut geliyor. Yeni bölüm bu arada. Ben size diyeyim onu şimdiden. Hazırlığınızı yapın. Tüm maçları unut. Yeni bölüm geliyor. Emin adımlarla geliyor yani. Bir de karışım. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Bir dakika. Bir de satmayın ama ya. Neden satıyorsunuz ya? İki kişi öldü. Bunlar ne güzel benim yerime tanklayan tiplerdi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Flash'ımız gitti ama Jarvan'ın flash'ı gitti.
Mi deliyim?
Hadi oradan bir şey. Gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Fizz nasıl bir it dedim, yine sattınız diyor. Delireceğim. Delireceğim. Kaynak bir şey yok şu anda. Gelene kadar boş durmuyorum bak. Farm olmayabilir. Ben boş duramam şu an. Bunları taşıyorsam benim her saniye gold kasmam lazım. Son slow'unu yemesem Zed'i kesmiştim.
Blue'larını alacağım. Blue'larını alacağım. Blue'larını alacağım. Blue'larını alacağım. Blue'larını alacağım. Alacağım, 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 alacağım. Bir şey olmaz oldu. Gelirsin. Tamam.
Olabilir ki.
3700. Ayakkabı sattın 700'e. 4400. Bununla koruyucu yaptın. Bunu sattın. 2800'e de hayalet aldın. Fıstık gibi daha güçlüsün oğlum. Daha güçlüsün oğlum. Hadi. Hadi. Daha güçlüsün. Biz tabii ya. Faker, faker.
Hepimiz ruhun çocukları olsak da seni öldürmek zorundayım.
Yine mi sattılar? Fizz. Ne yaptın? Satış geldi yazıyor. Ay bu çocuk şaka mı ya? Bugün gördüğüm en kötü oyuncu olabilir. Ciddi diyorum bu arada. İki maçtır geliyor. Aşırı fidliyor ve diyor ki bilerek yapıyorum. Yani <laughs> çok garip ve bilerek yapmıyor. Harbi kötü oynuyor. Thresh tanklıyor kill alsınlar diye ama kuleler gidiyor. Biz 5 saniye tutabileceğini sanmıyorum. Ben 10 saniyeyim. Lulu'yu da kestiler. Yok yani burada çok kötü bir takımdaydık arkadaşlar. Buna yapacak hiçbir şey yok. Ama bence iyi denedik. YouTube'a da gider. GG ve